İçim yanıyor. Sana olan mesafe bana acı veriyor. Gel kurtar beni yok mu eczane İçim yanıyor. Sana olan mesafe bana acı veriyor. Ya da sık okur şunu bana alveda de. Ah bu ayrılıklar. Sızlar beni parçalar yar Ele güne karşı benim hesabım var Kabuslar beni arar Yakar beni yalanlar Sahte masallar anlatmasalar Hatıralar kalmaz İçim yanıyor Sana olan mesafe bana acı veriyor Gel kurtar beni yok mu eczane İçim yanıyor Sana olan mesafe bana acı veriyor Sık o kurşunu bana İçim yanıyor, sana olan mesafe bana acı veriyor Gel kurtar beni yok mu eczane İçim yanıyor, sana olan mesafe bana acı veriyor Sık o kurşunu bana elveda de Ne oldu İsmail kardeşim? Ya? Ağlıyor musun abi ha? Ya? ya ne kadar güzel yazmışsın ya. Yüreğine sağlık. Vallahi abi senin de yüreğine sağlık. Çok güzel okudun. Hatta ben yazdığım halde benden bin kat daha güzel okudun. Yo, yo, yo. Öyle, öyle öyle abi. Öyle estağfurullah, öyle, öyle estağfurullah, abi. abi. Estağfurullah. Öyle. Esnafla ee, ya öyle düşünürsen bir yandan da üzülürüm çünkü ya ben kendi tarzımda okudum, sen de kendi tarzında güçlüsün. Ama gerçekten şarkı çok çok güzel. Kalemine sağlık. Hatta o kalemin mürekkebi yüreğime aktı. Yani gözlerim doldu. Hani ağladım ya. <laughs> çok çok güzel yazmış. Bu sözleri ise senin gibi güzel bir kardeşimden duymak da bana ayrı bir gurur veriyor. Eyvallah sağ olasın. Bak kardeşimin okuduğu bu şarkıyı Müzikon Produksiyon YouTube kanalında izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ahmet Sert içim yanıyor. E bir gelip buradan da dinleyin. Değil mi aynen, Çünkü aynen. biz de e, bu duyguları sizlerle paylaşmak istedik ve paylaştık. Kötü mü yaptık? Bence iyi yaptık. İyi, Çok süper oldu. Çok yani. güzel yaptık aynı. Bu arada Ahmet Sert kardeşim kardeşimle, kardeşim kardeşimle Azma diye bir klibimiz de var. Azma adlı klibimiz de var. Aynen. E, o da bayağı bir oldukça eğlenceli. Çok güzel bir çalışma oldu. Yok, Çok arada, güzeldi da. ya. Hele <laughs> Türkiye'de falan bayağı bir güzeldi. Ya. Evet arkadaşlar güzel çalışmalarla karşınızda olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviyorsunuz, öpülüyorsunuz, kucaklanıyorsunuz. We love you. Şimdi bir de ammesel tarzında söyle. We love you. Bye bye, görüşürüz.